Gizemli erkek olmanın yolları nelerdir diye merak ediyorsan, harika bir podcast seni bekliyor. Bu podcast'te şunları bulacaksın. Kızda nasıl gizem oluşturursun? Aikido yapmakla gizem oluşturmak arasındaki ortak noktalar nelerdir? Gizem yaratırken korku filmlerindeki katillerden neler öğrenebiliriz? Kadının beynini sana aşık olması için nasıl yönlendirirsin? Bir adam bir kızdan hoşlandığını belli ederse kız için artık her şey çok açıktır. Bu durum biraz kızın egosunu okşar ve adam kıza anlık bir iyi hissetme sağlamış olur. Sonra da kız kısa sürede bu duyguya alışır ve kızın açısından artık konu kapanmıştır. Kızın muhtemelen eski heyecanı devam etmez. Çünkü hayal gücümüz olmasa ne biz erkekler kadınlardan bu kadar etkilenebilirdik, ne de kadınların biz erkeklerden bu kadar etkilenmeleri mümkün olurdu. Ancak tersi senaryoda bu erkeğin ilgisi net değilse işler değişirdi. Kız kendi kafasında sürekli erkeğin ondan hoşlanıp hoşlanmadığı durumunu netleştirmek isterdi. Bu netleştirme durumu Gestalt kuramından kaynaklanır. Gestalt kuramına göre insanın kafasında belirsiz bir durum varsa bu durum sürekli onun kafasında dolaşır ve bir şekilde sonuca vardırılmak istenir. Sonuca vardığı zaman da kişi muhtemelen artık o konu üzerine düşünmeyi bir kenara bırakacaktır. Dediğim gibi ortada belirsiz bir durum varsa erkeğin ilgisi konusunda kız durumu netleştirmek dürtüsüyle erkekte hoşlanma işaretleri arayacaktır. Ve bir yerden sonra bu duruma harcadığı duygusal enerji ve mesai arttıkça hiç olmayacak olsa bile kızın o erkekten hoşlanma olasılığı ortaya çıkacaktır. Dolayısıyla gizemli erkek olmak için her zaman yapbozda birkaç parçayı bilinçli olarak eksik bırakmak gerekir. Gizem yaratmak baştan çıkarma oyununun önemli bir bölümünü içerir. Zaten bu yüzden elde edilmesi zoru oynamak eskiden beri çok popüler bir yöntem olarak günümüzde hala kullanılıyor. Bir yapboz düşün. Erkeğin emin olunan ilgisi kız için kızın kafasındaki tamamlanmış olan bir yapbozdur. Yapbozdaki yerine koyulamayan parçalar da kızın kafasında doğru parçaların yerinin neresi olduğunu düşündürten bir dürtü ve merak oluşturur. Sanılanın aksine kadını tamamıyla cazibe altına almaya giden yolda tüm basamakları erkek tek başına teker teker inşa etmez. Bu basamaklardan bazılarının da kadın tarafından inşa edilmesine izin verir. Kadının içindeki bu basamakları inşa edecek olan güç, kadının hayal gücünün tetiklediği çabadan kaynaklanır.
Çekiciliğin bir kısmını sen oluşturduysan, geri kalanını da kadının kafasında kendisinin oluşturması için ona izin vermelisin. Gerilim filmlerinde ortam nasıldır? Katil hiç ortalarda görünmezken bile insanı her an geren bir ortam vardır, değil mi? Katil filmin az bir sahnesinde görünür ama biz bütün film boyunca geriliriz. Bizim gerilmemiz için katilin varlığını bilmemiz fazlasıyla yeterli olur. Peki katili çok iyi tanısaydık? Elimizde onun mükemmel bir analizi olsaydı? Bu durumda hayal gücümüz onun hakkında daha az devreye gireceği için çok daha az gerilirdik. Aynı psikoloji ilişkiler konusunda da geçerlidir. Şimdi bir erkek düşün. Bu erkek kızla buluştu ve kızın onun hakkında sorduğu sorulara aklı başında oldukça detaylı cevaplar verdi. Ne iş yaptığından tut da dün akşam yediği yemeğe kadar. Ve kız hakkında tam olarak ne düşündüğünü ve nasıl hissettiğini ince ayrıntısına kadar kıza anlattı. Buluşmadan sonra da her gün kızla özenle mesajlaşmaya devam etti. Sana olacak şeyi söyleyeyim. Bu erkeğin tüm gizemi çoktan kayboldu bile. Gizem yaratmak için kızın hayal gücünü biraz gıdıklamalı ve ona kendini büyük ölçüde açık etmemelisin. Mesela kızın sorularına doğrudan yanıtlar değil de geyiğe vuran saçma yanıtlar cevap verebilirsin. Onunla mesajlaşmayı ikinci plana atabilmelisin. Kısacası gizem yaratmak için arada biraz mesafe bırakmalısın. Kızın sana yönelttiği ciddi sorulara karşın onunla biraz dalga geçip ona bu kadar fazla kendini açık etmezsen ve bu kadar fazla aramazsan ne olur biliyor musun? Beyni senin hakkında gizemler yaratmak için sürekli çalışıp beyin jimnastiği yapar. Sen kendinin sadece küçücük bir parçasını kıza açık edersen, kız hayal gücünde geri kalan parçaları kendi zihninde tamamlayacaktır. Ve bunu tamamlarken de bolca hayal gücünü kullanacaktır. Ama kızın tüm sorularına ciddi cevaplar ve detaylı cevaplar verirsen ve kıza sürekli mesajlar atarsan, kızın beynine bu jimnastiği yapması için zaman bırakmazsın. Yani bir kızın senin hakkında çok daha az şey bilmesi sana karşı olan ilgisini çok ama çok daha fazla arttırabilir. Şu çok önemli bir tespit. Bir kızın bir erkekten delicesine hoşlanmasının nedeni nedir sence? Buna sebep olan o kızın o erkeği çok iyi tanımış olması mı? Aksine pek çok kadın erkeği iyi tanıyamadıkları ve kafalarının içindeki o bilinmez boşlukları hayal gücüyle süsledikleri için o erkeğe aşık olurlar. Aynı şey biz erkekler için de geçerlidir. Zaten çiftler ilişkinin ilerleyen zamanlarında birbirlerini çok daha iyi tanıdıkları için kavga eder ve ayrılmazlar mı?
Peki gizemli erkek olmak için Aikido prensiplerini nasıl uygularsın? Gizemli erkek olmakla Aikido arasında ne gibi bir bağlantı var diye düşünmen çok normal. Peki Aikido dövüş sanatı nasıl uygulanır bilir misin? Ben hiç Aikido yapmadım ama Aikido'da temel olan şey rakibin sana yöneltmiş olduğu kaba kuvvet enerjisini yönlendirip geri kaynağına yöneltmektir. Yani düşman sana doğru koşar ve bir yumruk sallar diyelim. Aikidocu biraz kenara açılır ve düşmanın o gelen ivme gücünü yönlendirir ve sahibine yöneltecek doğru hamleyi yapar. Saldırgan kendi kaslarından çıkan güçle kendisini yaralayan enerjiyi oluşturur aslında. Bu gizemi yaratmak, gizemli erkek olmak da aynı bu noktada Aikido gibidir. Zaten o gizemi yaratacak merak ve hayal gücü kızın beyninde hazır depolanmış halde var. Tek yapman gereken zaten kızın beyninde bir dolu rezerv olarak bulunan bu merakı gıdıklayarak seninle bağdaştırmasına izin vermek. İşte böyle gizem yaratılır. Demek ki neymiş? İlginin kız tarafından çabasız olarak kazanılması gizemi hemen öldürür. Kızın sorularına büyük bir ciddiyetle direkt yanıtlar vermek gizemi öldürür. Kız sana birkaç defa gülüp birkaç kere iltifat ettiğinde yelkenleri hemen suya indirmek, kendini teslim etmek gizemi öldürür. Kolay olmak, seçiciliği göstermemek, kızı hemen kabul etmek gizemi öldürür. Kızın kafasındaki yapbozun erken tamamlanmasına izin vermek gizemi öldürür. Sana aşık olması için kıza fırsat bırakmamak ve kendini erkenden fazlasıyla açık etmek gizemi hemen öldürür.